Brawl Stars'ta hesabınıza başka kişi mi giriyor? Oyununuzu rahat rahat oynayamıyor musunuz? Bana ne demiyorum arkadaşlar ve size yardımcı oluyorum. Şimdi arkadaşlar, herkese selamlar, merhabalar. Ekranda gördüğünüz bu bilgileri daha önceki videomda nereden bulunduğunu bulabilirsiniz. Videolarımı açıklama kısmında ve kanalımda bulup izleyin. E-posta değişimi için de videolar çekmiştim. Bunlara da bakabilirsiniz. Şimdi videomuzdaki çözüme gelelim. Evet arkadaşlar, şu an Brawl Stars'taki şu anki hesabım bu. Gördüğünüz gibi ismi kanalımın ismi, bilgi saptaması. Şimdi sizlere bu oyun için başka kişilerin çözümünü göstereceğim. Seçeneklerden ayarlara tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ekranda Supercell I D yeşil. Ancak Google Play ile giriş mavi. Google Play ile girişte buradakini ikisini de yeşil yapmanız gerekecektir. En önemli noktası bu. Bunu yapmazsanız hesabınız kilitlenir. Ya da hesabınızdan çıkış yaptıktan sonra tekrar giriş sağlayamazsınız. Burada doğru e-postanızı seçmeniz gerekecektir. Yanlış e-posta seçerseniz burası yeşillenmez. Ben şu an e-postamı seçiyorum ve gördüğünüz gibi ikisi de yeşil oldu. Arkadaşlar, ikisi yeşil olmadan bu işlemi yapmayın. Google Play ile giriş kesinlikle yeşil olacak, yoksa hesabınıza ulaşamazsınız. Ben karışmam, benden söylemesi. Şimdi videomuza devam edelim. Ekrandaki yardım ve desteğe tıklıyoruz. Açılan ekranda hesaba tıklıyoruz ve bize ulaşa tıklıyoruz. En sağdaki bize yazına tıklıyoruz. Sistem otomatik olarak merhaba diye bir mesaj paylaşıyor. Buradan otomatik mesajdan Supercell I D'yi tıklayacağız. Burada yanıt olarak Supercell I D'yi seçin. Lütfen başka bir seçim yapın diyor. Buradan da Supercell I D'den çıkışı tıklıyoruz. Supercell I D'den çıkmak istediğinizi duyduğumuza üzüldük. Supercell I D olmadan hesabınızı ve ilerlemenizi tam olarak güvende olmaz. Sadece Supercell I D kullandığınızda sahip olabileceğiniz belirli hizmet ve özellikler erişimini kaybedebilirsiniz demiş. Önemli değil. Buradan bu hesabın bağlantısını kes diyoruz. Supercell I D bağlantısını neden kesmek istediğinizi yazın diyor. Buraya arkadaşlar Google Play ile devam etmek istiyorum yazın. Şu anda bu hesabın Supercell I D bağlantısını kesiyorsunuz. Bağlantı kesildikten sonra henüz sonuçlanmamış veri isteklerinin iptal edileceğini unutmayın demiş. Evet, hesabın bağlantısının kesilmesini onaylıyorum'a tıklayacaksınız.
Supercell I D bağlantısı kesildi. Sizin için yapabileceğim başka bir şey var mı diye soruyor. Hayır, teşekkürler, sorun yok deyip bu ekran kapanacaktır. Ve böyle bu şekilde ekran gelecek. Gördüğünüz gibi Supercell bağlantı yok. Buradan çarpıya tıklayın. Giriş ve giriş yapmadan oyna var. Bakın girişe tıklayalım arkadaşlar, gösterelim. Devam et diyorum. Herhangi bir Supercell I D'm yok. Bu yüzden giriş yapmadan oynaya tıklayacaksınız. Giriş yapmadan oynaya tıkladığımız için oyun şu anlık bizi ilk defa oyun oynuyormuş gibi gösteriyor. Ben bu adımları hızlandırdım. Hızlıca geçiyorum. Ama Google Play'deki hesaba bağlayacağız. O hesabımız tekrardan geri yüklenecek. Şimdi bu öğretici videoyu hemen tamamlıyorum. Bunları, robotları öldürüyorum. Güzel dedi. Şimdi seri ateş etmeyi gösteriyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bunları. Harika diyor. Ve şimdi boss çıkacak. Dev boss. Bunu da tek seferde öldürüyoruz ve bu adımı tamamlıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, oyunda bir isim isteyecek bizden. Bu ismi tamamlayalım. Buraya ben abone olur musun yazıyorum. Hem de kanalıma abone olan, olmayan arkadaşlar da rica ediyorum kanalıma abone olun. Buradan herhangi bir istediğiniz yaşı seçin. Şimdi bizden bir maç oynamamızı istiyor. Elmas kapmaca. Elmasları seri bir şekilde kapıyoruz arkadaşlar. Düşmanlarımızı imha ediyoruz. Ben bu adımları video çok sıkıcı ve uzun olmaması için hızlandırdım. Gördüğünüz gibi elmasları da güzelce alıyoruz. Keyifli oyun arkadaşlar. İstediğiniz gibi bazı bölümlerde savaş yapabiliyorsunuz. Ee, bazı değişik haritaları da mevcut. Oynayanı çok olduğu için bu şekilde bir video paylaşıyorum. Lütfen emeğe saygı olarak kanalıma abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoya devam edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an görevi tamamladık. Şimdi seçenekleri tıklıyoruz. Ayarları tıklıyoruz. Google Play ile girişe tıklıyoruz. Yükleniyor arkadaşlar. Şimdi o yeşil yaptığımız e-postamızdan buradan doğru olanı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi yüklensin mi diyor. Buna tamam diyeceksiniz arkadaşlar. Oyunumuz yüklenecek. Şimdi tekrardan giriş yapmadan oynaya tıklayacaksınız. Ve oyunumuz yükleniyor. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Google Play ile giriş sağladık. Oyunumuzu aldık. Bilgi saptaması oyunumuz geldi. Başarılı bir şekilde giriş yaptık. Oyunumuzu kurtardık. Supercell I D'den bağlantısını keserek diğer hesaplarında bağlantısını kestik. Artık o giren kişilerin hesabımıza giremeyecek. Şu an itibariyle gördüğünüz gibi Google Play ile giriş yeşil, Supercell I D ile giriş yeşil değil, mavi. Çünkü bağlantısını kestik. Şimdi Supercell I D ile giren tüm hesapların bağlantıları kesildi. Bu sebepten dolayı onlar artık oyuna giremez. Size bir e, A B önerisi daha vereyim. E-posta adresinizi Google Play ile giriş yaptığınız e-posta adresinizin şifresini de değiştirin. Herkesle paylaşmayın arkadaşlar.
Paylaşırsanız tekrardan bu taktikle onlar da aynı şekilde girebilir. Buna dikkat edin. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar benim bu hesabı ara ara giriyorum. Sizler için oynuyorum daha doğrusu. Bazı e, videolar çekmek için. E, benim şu an oynadığım karakter bu. Bu hoşuma gidiyor bu karakter. E, birçok savaşçım da mevcut. Yani bu savaşçılarımla alakalı aslında sizden destek alabilirim. Hangisini daha çok oynuyorsunuz diye. Ara ara yükseltiyorum. Ara ara oynuyorum. Kafama göre takılıyorum. Siz de aynı şekilde oynuyorsunuz. Arkadaşlık isteği bana gönderebilirsiniz. Kabul ediyorum arkadaşlar. Eğer denk gelirsek maç da yapabiliriz birlikte. Ara ara girdiğimde beni yakalayabilirsiniz. Evet, şu an iki tane göndermiş diğer arkadaşlar. Onları kabul ettim. Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Şu an başka kişilerin girmesini engelledik. Siz de bu adımları deneyin ama videomuzu sonuna kadar izleyin. Ben şimdi şimdi buradan bir maç yapacağım. Ee, yüklenmesini bekliyoruz oyunun. Ee, bu şekilde adımlarınıza devam ederek başkalarının girmesini engelleyebilirsiniz. Benimle ilerleyen zamanlarda da böyle bu şekilde bir oyun oynayabilirsiniz. Elmas kapmaca modunda şu an girdim. Ee, hemen buradan hızlı hızlı oyunumuzu oynayalım. Seri bir şekilde oyunumuz başladı. Güvenli bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Ee, seri seri ateş ediyoruz. Ancak mermimizin de dolması için turuncu yerlerimizi yapıyoruz ve öldük. Maalesef. Ama ben de birini öldürdüm. Giderken tek gitmedim. Bu biliyorsunuz yosunların arasında kaldığımızda karakterimiz, çarımız gözükmüyor. Bu sebepten dolayı dikkatli olun. Şu an seri seri saldırıyorum. Elması da almaya çalışacağım. Bunun özelliğini hemen şuraya göndereyim ki burada benimle birlikte ateş etsin. Elmaslarımızı da toplayalım. Takım arkadaşlarım da şu an oynuyor. Gördüğünüz gibi ara ara ateş edip ölmemeye dikkat edin. Canınız zaten belli bir adımdan sonra toplanıyor. Benim gördüğünüz gibi atmış olduğum oradaki diğer seviyemde de ateş ediyor. Devam, devam, devam. Ölme, ölme. Evet, birini daha aldık. Hemen birini daha al. Al oğlum. Aferin. Takım arkadaşlarımız aldı. Elmasları toplayın arkadaşlar oradan da. Ha. Ben şuraya özelliği yine bir atayım. Allah Allah Allah, öldürmesinler. Şunları da hemen toplayalım. El Primero. Hop. Aha. Aldı beni ama ben de onu aldım arkadaşlar. Benim o özelliğimle birlikte onu almış olduk. Şimdi hemen buraya kendi özelliğimi bir kez daha kullanacağım. Yetenek özelliği. Buraya hemen salladım onu. O da benimle birlikte saldırsın. Hop. Devam, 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 devam. on iki sıfır. Güzel. Ah, gitti elmaslar. Ben de elmaslar. Maalesef ben de onu aldım. O da beni aldı. Elmaslar yine ortada. Çekişmeli bir maç arkadaşlar. Hemen gidip elmaslarımızı toplamamız lazım. Bizim takım arkadaşımız da toplamış. Güzel. Benim oradan saldırı yapıyor. Devam. Saldırıyorum. Bu maçı alacağız. Başka yolu yok. Saldır, saldır, saldır. Hemen mermilerim dolmasını bekliyorum. Hop. Güzel. Bilgi saptaması aldı.
Bayağı kişi öldürdük arkadaşlar. Muhtemelen hem elmasları topladık hem de fazla oyuncu aldığımız için e, yıldız oyuncu da olabiliriz. Şu an yine öldü arkadaşlar. Ben hemen tekrar elmasları topluyorum. Hemen özelliğimi oraya salladım. Hem onlar ateş etsin hem de onlar savaşsın. Vur oğlum. Çok güzel olduk. Bilgi saptaması bir kez daha aldı. Yine elmaslar gitti. Elmasların çoğunluğu şu an bende arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve maç bitti. Ee, çekişmeli bir maç oldu. Güzel bir maç oldu. Evet, yıldız oyuncu da beni verdi. Güzel oyundu. Ellerimize sağlık diyelim. Arkadaşlar şu an itibariyle gördüğünüz gibi hesabımızda rahat rahat oyun oynayabiliyoruz. Google Play ile giriş sağladık.